Yeni bölümde gerilim ve aksiyon hız kesmeden devam edecek. Mesut büyük bir operasyonun başına geçerken, kimliği açığa çıkacak ve suçlular tarafından hedef alınacak. Operasyon sırasında vurulan Mesut, ekibi büyük bir paniğe sürükleyecek. Onu kurtarmak için ekip zamanla yarışarak harekete geçecek. Aynı zamanda Selin tek başına hareket ettiği için beklenmedik bir tehlikenin içine düşecektir. Neyse ki ekip Mesut'u kurtaracak ve hastaneye yetiştirecek. Mesut'un sağlık durumu ciddi olmayacak. Ancak yaşananlar herkesin üzerinde derin bir etki bırakacaktır. Arka Sokakları çok seviyorum diyenler kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmasın. Reytinglerin daha da yükselmesi için diziye eski oyunculardan bazılarının gelmesi lazım. Peki sizin bir oyuncuyu geri getirme hakkınız olsa kimi getirirdiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi de belirtin. Hoşça kalın.